Evet, kıymetli seyircilerimiz, e, Ardahan Bal Festivali tam hızıyla devam ediyor. Yani gerek Ardahan gerek Ardahan dışında da katılanlar var. Yani Doğubeyazıt Belediye Başkanımızla Ardahan'daki bu heyecanı görmek için e, Yıldız ACAR hanımefendi başkanımız da özellikle Ardahan Bal Festivali'ne geldi. Festivalin yani birkaç saati geçti. Duygularını alacağız başkanım. Siz Türkiye'de çok önemli festivaller yaptınız abi. Bu festivalleriniz ulusal ve yerel basında çok ses getirdi. E, dolayısıyla burası balın ana vatanıdır.
Ay hele bugün çıkıpsan tayini zarari, biraz getirdim
Öyle deriz çünkü Kafkas arı ırkı burada vardır. E, sizin de duygularınızı alalım.
Evet, öncelikle Mustafa Bey sizin şahsınızda bütün basın emekçilerine buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyorum.
vay zarari. Senin imansız neyin zararı, sana can çalabilirler.
Buradan başta Doğubeyazıt Ağrı halkı olmak üzere Ardahan'ın bütün kıymetli halkına da sevgilerimizi iletiyorum.
Senin imansız neyin zararı, sana can çalabilirler.
Doğrusu ben de bir yerel yönetici olarak her ne kadar bir belediyenin esas görevi yol, su, kanalizasyon ve benzeri hizmetleri getirmek olsa da sosyal sorumluluk projeleri adı altında kendi il, ilini, ilçesini, bulunduğu bölgeyi en iyi yere taşımak için e, çaba sarf etmesi lazım.
Vermele Faruk senden
Bu anlamda da özellikle festivallerin çok büyük tanıtım anlamında büyük katkısı, bölgelere büyük katkısı olduğuna bizzat şahit olan birisi. Bizler de yakın zamanda gerek müzikal festivallerle gerekse e, kültürel festivallerle ilçemizi tanıtma noktasında güzel bir potansiyel yakaladık. Tabii ki de e, şu anda Ardahan'dayız. Ardahan'a ikinci gelişim.
Ay hele Aşık Mehmet zamanı
Öğrencilik yıllarında gelmiştim. Bu da ikinci defa geldim. E, burada e, duygu, güzel duygular e, şu anda e, cereyan ediyor.
Aşık Mehmet zamanı
İnsanlar mutlu.
çok sevdim gittin
E, Sadece festivaller ilçenin, yörenin tanıtımı için değil, aynı zamanda bölgede yaşayan insanların birbiriyle kaynaşması ve kardeşlik duygularının pekişmesi anlamında da iyi.
sensiz aşkının sana can çalabilirler.
E, hatta biraz daha ileri gitmek gerekirse işte duvarlar arkasında ve kapılar arkasında gizlenen protokollerin de halkla bütünleştiği, buluştuğu e, alanlar olduğu için benim açımdan çok kutsal e, festivaller ve e, halkla birlikte yapılan organizasyonlar.
Açacağım biraz şu aralar ama nefesim yetmiyor Volkan Bey. Biraz rahatsızım doktordan
O anlamda özellikle yerel yönetimler ve yerel dinamiklerin tamamı halkla iç içe olmak durumunda, olmak zorunda.
Ah bakıram ki aşık Faruk bugün bir meydan
Ancak başarı bu şekilde gelir. Bugün de işte protokolün yani e, yerel dinamiklerin halkla buluşmasına şahitlik ettik.
bugün bir meydan
E, duygu yüklü anlar yaşandı.
kendine çok güvenirsin, sahte kahraman diye sahte kahraman diye.
İnsanlar kendi seçtikleri belediye başkanlarından tutun ki e, valilerine, kaymakamlarına, sivil toplum kuruluşlarına kadar herkesi kucakladılar, selamlaştılar. Bunlar önemli şeyler. Tabii e, festivalin yani Bal Festivali'nin e, bir önemli noktası da adı üzerinde Bal Festivali.
E, bütün Doğu'nun e, bal ihtiyacını e, Ardahan ve bölgesi karşılıyor. Buna zaman zaman büyük marketlerde ve bütün pazarlama alanlarında şahitlik ediyoruz. Bu da bize gurur veriyor açıkçası. E, her bölge kendi ürünü üzerine yoğunlaşabilmeli, daha teknik hale getirmeli, daha ileri seviyeye taşıyabilmeli. Bu anlamda da özellikle belediye başkanımıza ve e, emeği geçen herkese e, bu tarz organizasyonlarla üreticinin, yani balcının emeğini ön plana çıkarttıkları için ayrıyeten şükranlarımı sunmak istiyorum. E, çünkü e, üreticilik gerçekten e, ülkemizde çok zor bir e, alana yayıldı. Dolayısıyla bu zorluğu bir nebze de olsa biz yerel yöneticiler e, üreticilere bir katkı sunmak durumundayız. Bu katkı sadece maddi katkı değil, bazen tanıtma, bazen işte e, onları onure etme, bir çayını içme, bir merhabalığını verme bile e, çok ciddi bir potan, yani e, adapte ediyor üreticileri. Bu anlamda da bana göre festival önemliydi. E, benim şimdilik değerlendirmelerim bu kadar. E, festivalde emeği geçen başta basın emekçilerimiz, çok sizin de çok ciddi emeğiniz oldu. Herkes size geliyordu, onu da gördük. Sanki ev sahibi sizmişsiniz gibi. O da çok gurur verici. Başta siz emekçilerimiz olmak üzere emeği geçen herkese buradan e, sonsuz teşekkürlerimizi iletiyor. Bu tarz organizasyonların e, fazlalaşması e, ve devamının gelmesini de e, umut ediyoruz.
Sayın Başkan.